Ah. Oh, oh. Ah. Ah. E, Sumitra! Sumitra! Bana ilaç getir. Başım çok ağrıyor. Sumitra! Ah. Kulaklarına pamuk tıkayıp uyudu herhalde. Beni nasıl duysun? Ben kimim ki endişelensin? İhtiyar öleceksen öl. Yoksa sakın bize bulaşma diyorlar. Oh. Ay. Kendim getireceğim herhalde. Bu yaşta neler yaptırıyorlar insana Tanrım.
Küçük Anandi iyice büyümüş, kocasına su getiriyormuş. Küçük Anandi iyice büyümüş, kocasına su getiriyor. Aa, yenge. Yenge. Pencerede ne yapıyorsun öyle? Hala uyumadın mı? Uykun yok mu yoksa? Gelebilir miyim? Annem bana Serçe ile Karga'nın güzel masalını anlatıyordu. Heyecanla dinliyordum. Çok eğlenceliydi. Ama Jagdish beni suyla tatlı getirmeye gönderdi. O çok yaramaz bir çocuk. Sürekli bana emirler veriyor. Yenge, sen de masal biliyorsun öyle değil mi? Söylesene, biliyor musun? Anlatsana. Ne olur anlatsana yenge. Hadi anlat, bekliyorum.
Bir gün ormanın kralı olan cesur bir farenin masalını biliyorum.
Vay canına. Fareyi ormanın kralı mı yapmışlar? Yengeciğim, ben bir sürü masal duydum ama böylesini hiç duymadım. Hadi anlatsana.
Hemen mi? Bu saatte mi?
Neden olmasın? Sen anlat, ben dinlerim.
Hayır. Şimdi olmaz. Sonra.
Neden sonra? Şimdi anlat. Senin de uykun yok, benim de uykum yok.
Uyumaya çalışırsak uykumuz gelir.
Neden pencereye gittin? Neden uyumadın? Sen de uyumaya çalışmıyorsun. Anlatsana yenge. Hadi anlat. Sen anlat, ben dinlerim seni. Hadi anlat yenge, lütfen. Lütfen anlat.
Tamam canım. Sana bir tane anlatacağım. Bir zamanlar çok yaramaz, çok haylaz bir fare varmış. Ama çok hassasmış.
Gelin, ne oluyor burada? Masal anlatmanın sırası mı şimdi?
Ben oturmuş ders çalışıyorum, o da masal dinliyor anne. Bu nasıl mümkün olur? Bu yüzden ben de onu mutfağa gönderdim.
Demek mesele buydu. Bence Anandi'yi bu yüzden kaldırdın. Susamamıştın öyle değil mi? Ha? Ah, Jagdish. Oğlum neden böyle yapıyorsun? O senin karın. Annen onu biraz seviyorsa bunun nesi yanlış ki?
Biraz sevsen neyse. Ama sen sürekli onunla ilgileniyorsun anne.
Çünkü benim sevgili oğlum evde değil, bazen okulda, bazense arkadaşlarıyla. Evde olduğunda da ders çalışıyor.
Anneciğim, beni çok seviyorsun öyle değil mi?
Evet canım benim. Seni gerçekten çok ama çok seviyorum.
Anandi bana tatlıyla su getirmeye gideli çok oldu. Neden hala dönmedi? O fare gizlice tatlı mı yiyor yoksa anne?
Jagdish. O seninle alay edince yüzünü asıp annene şikayet ediyorsun. Sonra da kıza fare diyorsun. Hiç hoş değil. Ben Anandi nerede bir bakayım. Sen de ödevini yap. Hı?
Gecenin bu saatinde burada ne yapıyorsun? Baykuş musun sen? Neden hala uyumadın? Yürü odana git. Hmm. Gelin, sen de uyumamışsın. Ne oldu? Basant nerede?
Sen hala burada mısın? Odana git dedim sana. Kayınvalidem bütün gece ayakta olmalı. Milletle şakalaşmaya, dedikodu yapmaya bayılıyor sonuçta. Gelinimi rahatsız etme, yürü hadi. Hadi hadi git kayınvalidenin yanına git. Hadi. Cevap vermedin. Basant nerede dedim sana. Kocan nerede? Kocanla kavga mı ettin? Ha? Aa, biri bir türlü susmuyor, diğeri ise heykel gibi durup cevap vermiyor. Gelin, sana soruyorum. Kocan nerede? Hı? Basant nerede? Söylesene bana. Basant nerede?
Nerede bilmiyorum.
Sana kocanın yerini soruyorum. Bilmiyor musun sen? Kendini uyanık mı sanıyorsun? Siz gelinler beni iyi dinleyin. Bu evde sakın kafanıza göre iş yapmaya kalkmayın. Ben daha ölmedim. Nefes aldığım sürece bu evde her şey benim istediğim gibi olur. Yerle gök yer değiştirse bile benim çatımın altında ben ne dersem o olur.
Kesariya Balamo avo.